Sanat Köyü'nün en meşhur lokasyonlarından bir tanesindeyiz. Somun Kahvaltı Evi'nin tam karşısında elli dokuz metrekare tapu alanına sahip görmüş olduğunuz bu özel taş yapı olan mülkümüz satılıktır. Burası şu anda rock bar olarak çalıştırılıyor. Tabii ki bu sizin hayalinize kalmış bir konsept. Şimdiki işletmecimiz burayı rock bar olarak kullanmayı tercih etti. Siz meyhane yaparsınız, kitap okuma evi yaparsınız, kahve evi yaparsınız. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Şu anda belki e, sokak boş gözüküyor olabilir ama Ekim'in onundayız. Bu sokağın komple bu alanını şu anki işletmecimiz bu alanı akşam keyifli masalarla doldurup misafirlerini burada ağırlıyor. Ayrıca burada ne yapılabilir? dört odalı bir butik otel, kapıda da kahvaltı servisi yapan bir işletme haline çevirebilirsiniz. Sezon kapandığı için biz burayı şu anda depo olarak kullanıyoruz. Aktifte e, iki tane bağımsız e, oda yapılabilecek alana sahibiz. Burada bir merdivenimiz var. Şu anda personelimiz kalıyor içeride ama e, burası çok güzel bir taş otel haline getirilebilir. dört, dört odalı butik bir tesis haline gelebilir. Ufak kahvaltıları olan bir işletme yapabilirsiniz. Mülkümüzün detaylarını talebinize göre size iletebilirim. Küçükköy'de bir işletmem olsun istiyorsanız ya da yatırımlık alayım. Zamanı gelince bu köy yerine şu anda geldi. Alaçatı'yla başa baş gidiyor gibiyiz. Yakında buralarda mülk bulamayacak duruma geleceğiz. Sizlerden telefon bekliyoruz. Herkese Küçükköy'den, Ayvalık'tan selamlar.